Kayıtta mıyız? Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Who is the Well oynayacağız. Ve oyuna girdiğim gibi direktmen maça girdim yani. Yat. Yat ulan yat. <clears throat> Ya böyle yani şey olduktan sonra anlamı ne oluyor ki? Biz kırmızıdanız. Ama bundan bana ne, ben karakterimi geri alacağım. Alamadım. Aldım. Bu arada burada yukarıda bir yer var. Bunu bilmeyenler için göstereyim. Bu eskilerin oyunu. Şurada bir yer var ve kimse giremedi oraya hala. Giren var mı da bilmiyorum yani. İnşallah oyunun ismini doğru söylemişimdir. Oha. Oyunun ismini doğru söylemişimdir. Yanlış söylediysem de kusura bakmayın. Ama yani ben ne yapayım? Evet arkadaşlar, karşı takımı izliyoruz. Hile. Hileyi gördünüz mü? Kımıldamadı bile. Aga. Yanlış. Ama iyiydin. İyiydin. Sıra bana gelince göreceğiz.
Bana bir tane toprak. Bak. Bak bak.
Aa, yapamayacak. İyi bakın.
Bunda hiçbir tane bile yoktu abi.
Yapamadı.
Toprağı dikme şimdi abi. Kendi sana öyle büyüyecek. Yok o. Böyleydi bak. Şöyle saptı bir tek ha.
Aha.
Bir tane sap geldi.
Çok kolay. Hadi be. Hadi be, yaparsın. Yanlış. Helal. Tam zamanında.
Şimdi sıra bende. Yok. Karşıda sonra bende. Şimdi az sonra sıra bende. Oha çok kolay ya. Oha. İçeri giriyordu. Şimdi sıra bende. Hadi bakalım. Ne mi? Yapamadın. Neresine? Aga sıranın bende olması... Hah. Helal. <laughs> Oha. Bu oyunun böyle bir bug'ı mı ne var arkadaşlar? Çok kolay. Ne oldu? Ha. Benim telefonun ekranı yan döndü. 0. Otur. 0. Ben herhalde birinci olarak ben mi çıkıyorum? Birinci olarak ben çıkıyorum herhalde. Aynen.
Bilmiyor musun sen?
Geliyorum.
Sen kız arkadaşına tükürüyor.
Ne kız arkadaşı anne ya, videodayım.
Ha.
Aa! Nasıl ya? Nasıl ya? Aga nasıl? Benim hakkım yenildi. Bir dakika bir dakika, ben neydenim? Mavi. Aga ben daha demin kırmızıydım. Aga benim hakkım yenildi burada. Hop birader, hakkım yenildi benim. Beni alın. Çok kolay. Yani yatacaksın. 20. Ben. Aa, birinci olarak ben çıkıyorum herhalde.
Aha. Arkada top var, ben attım. Haydi. <clears throat> Ya aga ben zıpladım, zıpladım. Gördünüz, zıpladım. Ya bu oyun benim hakkımı yiyor. Hocam. Durdurun şu topu. Top gibi oynarım.
Abi ciddi hastaneden mi?
Kırmızı oldum ya. Hakkım yenildi gene. Yok, kırmızı mı mavi mi ne? Göreceğiz şimdi ben çıkınca. Aha. <laughs> İkinciyim. <laughs> Oha! Kırmızıyım aynen. Lan ne dosyasını sileyim? Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.